Merhaba dostlar, ben rehberiniz Osiris. D C evreninin en sevdiğim ve kendime en yakın bulduğum süper kahramanı ile karşınızdayım. Karakter analizine geçmeden önce dilerseniz her şey nasıl başladı bunu hatırlayalım. sekiz yaşındaki Bruce Wayne, Gotham şehrinin ara sokaklarında akşam saatlerinde anne ve babası ile yürürken bir suçlu tarafından saldırıya uğrar. Bu saldırı sırasında hem annesini hem de babasını kaybeder. Artık milyarder bir yetim olan Bruce Wayne yaz sürecinde evlerin yakınlarında dolaşırken bir mağaranın içine düşer. Günlerce mağaranın içinde karanlıkta ve yarasa sesleri içerisinde mahsur kalan Bruce kendi çabalarıyla mağaradan çıkar ve artık çocuk ruhunu geride bırakıp Batman kişiliğini oluşturmaya başlamıştır. Karakter analizi sırasında sık sık Batman ya da Bruce Wayne isimleri geçecek. Fakat sizden ricam iki farklı insandan bahsettiğimi aklınızda bulundurmanız. Çünkü Batman Bruce Wayne'in maskesi değil, Bruce Wayne Batman'in maskesi. Bruce Wayne'e baktığımızda zengin, çapkın ve hayırsever bir iş adamı profiliyle bizleri karşılıyor. Öte yandan Batman ile süper maskülen, öz disiplini yüksek, fiziksel kondisyona dikkat eden ve oldukça acımasız bir kişilik tipiyle karşılaşıyoruz. Bu kişilik tipinin oluşumda anne ve babasını kaybetmesi ikinci neden olarak karşımıza çıkıyor. İlk neden ise mağaraya düştüğü ve kurtulmak için verdiği çaba bir dönüşümün, bir metamorfoz evresinin başlangıcı olarak karşımıza çıkıyor. Metamorfoz dedim çünkü temelinde bir kelebeğin kozasından çıkmak için verdiği mücadelenin aynısını mağaradan çıkmak için gösteriyor. Ve artık çıktıktan sonra yeni bir kişilik tiplemesiyle kendi için değiştirilemez kurallar oluşturuyor. Bu kuralların çerçevesinin temelinde anne ve babasına sıkılan iki kurşun intikamını alabilmek ve Bruce Wayne'in korkularının ona güç verdiğini, örneğin yarasalar ve karanlık olduğunu bizlere gösteriliyor. Yani temelde Batman gibi birisi o gün o saatlerde orada olsaydı anne ve babası hayatta olabilirlerdi. Fakat sizler de dikkat ettiyseniz Batman tüm suçları önce terbiye ediyor, sonra öğüt veriyor ve durum değişmezse adalete teslim ediyor. Tıpkı bir babanın ya da abinin yaklaşacağı gibi yaklaşıp sonrasında yetimhaneye bırakıyor. Yani şuraya varmak istiyorum. Batman sadece iki kurşun intikamını almıyor. İhtiyaç duyduğu kahramanın, ihtiyaç duyduğu babanın ve yetim kalmasının da intikamını alıyor. Eğer Gotham şehrinde bu eksikliği giderirse hiç kimse kendisinin geçirdiği metamorfoz evresini geçirmek zorunda kalmaz şeklinde bilinçaltında bir kişilik geliştirmiş.
Peki bu kişiliği beslemek için hangi yöntemleri kullanıyor? Elbette kendi oluşturduğu kuralları. İlk kural, Bruce Wayne'in acıları ve korkuları Bruce Wayne'e aittir. Batman bunlardan etkilenmemelidir. Batman farklı bir kişiliktir. İkinci kural, her zaman suçlar adalete teslim edilmelidir. Suçlu ne kadar kusurlu olursa olsun öldürülmemelidir. Ve ayrıca Batman kaynağı bir temele dayanmayan bir şekilde şöyle bir umut besliyor suçlulara karşı. Bir insan suçluya dönüştüyse tekrar normal insana da dönüşebilir. Tespit edebildiğim şemalar ise şunlar. Kaybetme şeması, kendinden feda şeması, kusurluluk şeması, sosyal izolasyon şeması, yüksek standartlar şeması ve çeşitli O K B'ler var. Sonraki videolarda görüşmek üzere.